Sevgili dostlar, bu hafta şükrü konuşacağız sizlerle. Şükür Arapça bir kelime. Kendi dilimizde de kullandığımız teşekkür, şükran, şükranı nimet, nimete teşekkür, yapılana teşekkür, vücudumuzdaki azaların her birinin bize verdiği o servisten dolayı teşekkür. Biz Allah'a hamd etme niyetiyle vermiş olduğu nimetlere teşekkür etmek, yani ondan razı olduğumuzu, memnun olduğumuzu ifade etmek için ilk kullandığımız ifadelerden bir tanesidir. Tabi Kur'an-ı Kerim'de Bakara suresinde, Ali İmran suresinde ve birçok surede Allah Teala bize şükrü hatırlatıyor. وَاشْكُرُوا لِلّٰهِ اِنْ كُنْتُمْ اِيَّاهُ تَعْبُدُونَ. Eğer iyi kullar iseniz, kulluğunu en güzel şekilde yapıp ona yönelenlerdenseniz Allah'a şükredin diyor Allah Teala. لَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ. Kur'an-ı Kerim'in içinde Ramazan ayının müjdelendiği o ayetin hemen sonunda da Allah Teala diyor ki belki teşekkür edersiniz. Allah teşekkür eden kullarını seviyor. Men la yeşkurun nas la yeşkurullah. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın güzel ifadesi. İnsanlara teşekkür etmeyi bilmeyen Allah'a şükredemez. Ne demek bu? Hakka teşekkür etmek için onun yarattığı varlıklara, yani halka teşekkür etmeyi bileceğiz. Efendim ben Allah'a kulluk ederim, kula kulluk etmem diyerek böyle beylik laflar kullanıyorlar. Allah'ın kullarıyla olan münasebetimiz de ibadetle beraber bizim vazifelerimizden bir tanesi. Buna adab-ı muaşeret deniyor. Buna muamelat deniyor. Bizim dünyadaki yaşam standardımızı, yaşamın içindeki hallerimizde kırdığımız kalpler, kalbi kırmak, kalbi yıkmak, Kabe'yi yıkmakla eşdeğer koşulmuş bizim inancımızın en önemli noktalarında. Biz kalbi kırdıktan sonra Yaradan'ın katında en çok namaz kılanlar listesinde olsak ne olur, olmasak ne olur? Namazlardan aldığımız sevabı kırdığımız kalplerden boşaltacağız. Öyleyse dikkat edeceğiz. Neye dikkat edeceğiz? Biz Kur'an-ı Kerim'e ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bize bildirdiklerine göre 2020 yılında dünyadaki bu zaman diliminde, bu mekanda bize düşen insanlık vecibesini en güzel şekilde yerine getirmek. Bir de insanlar dua ederken şöyle dua ediyor. Allah'ım ne olur bana ver, ver ya Rabbi, ver ya Rabbi, ver ya Rabbi, ver derken sanki hiçbir şey yokmuş, Kıtlık içinde bir kıtlık bilinciyle elini Rabbine kaldırıp devamlı isteme modunda. Aslında verilen nimetleri bir teşekkür edip ondan sonra da gelecek olan nimetlere de peşin peşin teşekkür ettiğinde nimetlerin peş peşe geldiğini görür insan. Fakat biz niyet ederken ilk ifademizde dünyanın hiçbir nimeti üzerimizde yokmuşçasına dua ediyorum olmuyor, ediyorum olmuyor, ediyorum vermiyor Allah derken bugüne kadar verdikleri için teşekkür etmeyi unuttuğu içindir. Biz kul olarak bile bir insana iyilik yaptığımızda karşılığında kendisinden bir tebessümü bekliyoruz. O tebessümü esirgediğinde, o iltifatı esirgediğinde, o insanca iltifat dolu halini bize göstermediğinde biz o insana bir daha iyilik yapamıyoruz. Neden? Onun bu hareketleri bizim ona yanaşmamıza mani oluyor. Bir de Yaradan katından bakın. Allah vermiş sağlığı, sıhhati, afiyeti, uyanmayı, yaşamayı, yapmayı, gezmeyi, sokağa çıkmayı, havayı teneffüs etmeyi, böyle güzel ortamlarda bulunmayı. Buna teşekkür etmeden, bu yeryüzüne, şu ağaca, bu güzel havaya teşekkür etmeden ve her şeyin sahibi Allah'a teşekkür etmeden daha iyisinin gelebileceğini düşünüyor muyuz Allah aşkına? Daha iyisinin gelmesi için mevcudu teşekkürle süsleyeceğiz. Sonra mevcudu koruyarak madde ve mana aleminde büyüyeceğiz. Allah'ım şükürler olsun. Ev aldık, teşekkür ediyoruz. Araba aldık, teşekkür ediyoruz. İyi bir insanla evlilik yaptık, teşekkür ediyoruz. İyi bir yerde hizmet etmek üzere bir makama getirildik, teşekkür ediyoruz. Çok güzel komşularımız var, teşekkür ediyoruz. Zor bir şey mi bu kadar teşekkür etmek? Halbuki insanın en çok huzurlu olacağı an kendi iç dünyasını temizleyip ağzından dökülen güzel sözcüklerdir. Bu sözcükleri ardınca peş peşe güzel güzel okumak, bunu tebessümle, iç dünyadan dışa doğru yansıyan haliyle içi dışı bir olacak şekilde yaşamak güzeldir. Yoksa sosyologların o güzel ifadeleriyle binlerce, yüzlerce maskeleri yüzümüze takmak değil. Tabii ki maskeyi kullanacağız. Hastaneye gittiğimizde hastanın yanında gülemeyiz. Camiye gittiğimizde kahkaha atamayız. Ama bir tiyatroya, bir sinemaya, bir sohbet ortamına gittiğimizde hastanedeki gibi somurttuğumuzda o zaman yanlış yapmış oluruz. Maske lüzumu halinde takılır. İnsanın başka insanlarla olan münasebetlerinde o hal gerektiği için. Ancak biz her yerde aynımız, içimiz dışımız bir bizim deyip ağzımıza geleni dilimize sarf etmeyeceğiz. O zaman nimetler, şükürler boşa gider ve gelecek olanların da önünü kapatmış oluruz. Sevgili dostlar, teşekkür bu alemin altın kuralıdır.
Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de birçok ayeti kerimede bize şükrün ne kadar önemli olduğunu, ne kadar az şükrettiğimizi, teşekkür etmemiz gerektiği için onu hatırlatır. Kur'an-ı Kerim'deki bütün bu teşekkür ayetleri Allah'ın kendisine teşekkür etmesini istediği kullara daha fazla ikramda bulunmak için bir bahanedir. Allah'a biz teşekkür etmesek Allah'ın varlığına bir eksiklik olur mu? Ona bir zarar vermiş olabilir miyiz? Ama teşekkür etmediğimizde kendimize zulmetmiş oluruz. İçinde bulunduğumuz devlete, millete, dünya insanlığına eksik yapmış oluruz. Teşekkür altın kuraldır, altın anahtardır. Teşekkür anahtarıyla bir insan akşama kadar kiminle karşılaşsa teşekkür ederim. Kapıyı açana teşekkür ederim. Selam verene teşekkür ederim. Çok güzelsiniz diyene teşekkür ederim dediğinizde o teşekkür hem Allah'adır hem kuladır. Allah'a olan teşekkür kullarla olan teşekkürle bağlantılıdır. İnsan gönülden sevemeyince, gönülden gelmeyince teşekkür edemez zaten. İç dünyamıza, organlarımıza teşekkür etmezsek o bizim yüzümüze, gözümüze, dilimize yansımaz. Onun için biz teşekkürü geceli gündüzlü, yatmadan teşekkür, Allah'ım sana emanet ediyorum kendimi, bu sağlığı, bu bedeni, sıhhati verdiğin için, uyuma nimetini bana bahşettiğin için teşekkür ediyorum. Kendimi sana emanet ediyorum diyerek Bismillah deyip uykuya dalmak, sabah uyanır uyanmaz Allah'ım dünyadayım, ülkemdeyim, yatağımdayım, evimdeyim, teşekkür ediyorum. Bu teşekkürle başlayıp bu teşekkürle biten günün bereketi o insana başka türlü gelir ve teşekkürle yoluna devam eden insanlar hep muvaffakiyetle yol alır. Başarı onların isminin hemen başında olur. Allah böyle başarıya imza atan, gönül alan, gönül yapan, teşekkürü adet haline getirmiş, diline pelesenk yapmış, geceli gündüzlü herkese teşekkür eden özel kullarından olmayı nasip eylesin. Dinlediğiniz için biz de teşekkür ediyoruz. Allah teşekkür yolculuğumuzu daim etsin. Görüşmek üzere.